Bu evin kirası arkadaşlar.
Yapma.
Çok iyi değil mi? Kapıdan girdik. Ev istediğim gibi olduğu için de çok mutluyum. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam size.
Şu an ben bu görüntüyle evi bozarım.
Sesim geliyor mu? Burası çok güzel olmamış mı, müze gibi?
Çok güzel olmuş.
Bu olmasaydı ben ev turunu çekemiyordum. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. İlk defa, yani beni üç yıldan beri takip edenler bilir. İlk defa tek başıma eve çıktım ve ilk defa da tek başıma kendi evimin turunu yapıyorum. Dışarıdan başlayalım dedim. Dediğim gibi en dışarıdan evin içine doğru. Videonun sonunda zaten hangi muhitte oturuyorum, ne kadar kira veriyorum hepsinden bahsedeceğim. Çünkü dün Instagram'dan şey sordum. Ev turu çekilirken nelere hani gıcık oluyorsunuz, neleri hızlı geçiyorsunuz ya da işte neleri göstermemi istemezsiniz ya da neleri söylememi istersiniz diye böyle bir soru cevap tarzı bir şey yaptım. Bir story attım. Herkes de şey demiş, kirayı söylemiyorlar, niye söylemiyorlar, aldıklarından bahsetmiyorlar. Ya da ne bileyim dolabı açıyor, bardağı yarım saat anlatıyor, bu beni çok sıkıyor. Bar, ne olur bardağı yarım saat anlatma falan. Daha üstün körü anlat demişler. Bu videoda öyle olacak inşallah <laughs> diye. Yani siz sanki gerçekten benim evime misafir olmuş, olmuşsunuz gibi sohbet eşliğinde olsun istiyorum. O yüzden de dışarıdan başladım. Burası iki bloktan oluşan bir site. Kağıthane bölgesinde. Burası havuzu. Yanında ufak da bir çocuk parkı var. Ben hatta buranın en üst katında oturuyorum. Yukarıdan çektiğim zaman bu ne, çocuk havuzuyla e, minyatür e, çocuk parkı mı yapmışlar demişler. Yukarıda olduğum için öyle gözüküyor. Aslında gayet yeterli bence. Burada yazın şezlonglar vesaire diziliyor. E, öyle oluyor ama şu an tabii kış geldiği için hepsini kaldırmışlar. Buradan sizi şeye götüreceğim. Spor salonuna ve kafesini göstereceğim. Oradan da yavaş yavaş eve çıkacağız. O zaman gidelim. Spor salonuna ve kafeye doğru gidelim. Ve geldik her büyük sitede olan ama kimsenin kullanmadığı kafe alanı. Buraya da işte ne bileyim toplantılar falan yapılsın diye çalışma masaları koyulmuş. İşte insanlar kahvesi. Bunlar yazın dışarıya da çıkıyor. Hoş ama kimse kullanmıyor.
Güzel ama güzel yapmışlar.
Ben kimseyi görmüyorum yani. Güzel yap, güzel mi yapmışlar?
Güzel yapmışlar, beğendim ben.
Değil mi? Ben şu duvarların rengini çok seviyorum. Şu beton görünümünü seviyorum ve bunu yani buna ulaşamıyoruz, yapamıyoruz. Sanırım ilk inşaat halindeyken sanırım hani yapılıyor ve öyle bırakıyorlar, böyle loft dairelerde falan oluyor ya ama aa.
Sor. Ha.
Şimdi şeye götürüyorum sizi, spor salonuna. Spor salonunu göstereceğim.
Hadi gidelim.
Ve geldik spor salonuna. Burası butik bir spor salonu. İşte iki tane koşu bandı koymuşlar, işte eliptik, bisiklet, bir iki tane alet koymuşlar ama site için yeterli. Genelde burayı da zaten kimse kullanmıyor. Ben geçen geldiğimde bir kişi vardı. Toplamda kaç kere, iki kere, iki kere indim işte. Birinde hiç kimse yoktu, birinde de bir kişi vardı. Genelde sabah saatlerinde boş oluyor ama akşam mesaiden sonra tabii gelmemeyi tercih ediyorum. Muhtemelen yoğundur. Dışarı, dışarısında ufak bir böyle balkonu var. Bir site için yeterli. Sadece biraz daha büyük olmasını isterdim. Çünkü çok dar alanda çalışıyorsun. Bir önceki oturduğum yerde ekstra bu kadar alet yoktu ama daha büyüktü. O avantajı vardı. Burada o alanımız yok. O biraz üzdü. Bir de içeride şey var. Ufak bir pilates aleti koymuşlar. O hoşuma gitti. Ben pilatesten anlamıyorum ama hani evet pilates, sen daha önce gittin mi pilatese?
Ben benim de çok hoşuma gitti. Gittim.
O alet ne işe yarıyor?
Reformer'a. O Reformer Pilates, yanlış anlatmak istemiyorum ama hareketler yapabiliyorsun o aletin üstünde ama dediğim gibi yukarıda aynen.
Bilen yapar yani. Daha önce pilates yapmış birisi yapar.
Ya da hocası varsa, hocası, pilates hocası varsa
Güzel. Evet. Mesela ben şu an dışarıdan bir e, hoca çağırmak istesem, bu aleti göstersem bana burada pilates yaptırabilir o zaman.
aynen. Aynen öyle.
Çok kısa burayı da göstereyim. Sporu yaptık, terledik vesaire. Burası bazen bana anlamsız geliyor ama yani gidip evimde duş alırım ben ama yani <laughs> hani burada duş var, işte lavabosu var, e, tuvaleti var vesaire.
Bana da anlamsız geliyor.
Burada da eğer istersen üstünü falan değiştirip duşunu alıp buradan da direkt atıyorum çıkabilirsin. Atıyorum bizim çocuklar geldiler. Biz de havuzun başındayız. Gelirler burada hemen üstlerini değiştirip direkt havuza gelirler mesela. Eve, eve bir daha çıkmakla uğraşmazlar gibi mesela. Belki o yani onun dışında burayı kimsenin kullandığını düşünmüyorum. O zaman arkadaşlar hazırsanız bina turunu yaptığımıza göre ev turuna geçebiliriz. Hadi. <laughs> Seviyorum ya bu işleri. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizi kapıdan içeri sokacağım ama şöyle bir sıkıntı var. Yani kapıdan içeri girdiğimiz zaman camlar ters ışıkta kaldığımız için karanlık olacak.
Evet.
O yüzden önce seni sokalım Maral içeri.
Tamam.
Fuat içeride bu arada bizi bekliyor. Kardeşim Maral'cığım buyur.
Hoppa. Hoş geldin.
Geldik. Hoş bulduk. Burası arkadaşlar evimizin girişi. Hemen evden size bahsedeyim. Burası bir artı bir bir ev. doksan metrekare brüt net alanı var. yetmiş metrekarede işte balkona falan çıktığınız zaman yetmiş metrekare bir ev. Burayı güzel kılan yani şey aslında Fuat da bana katılacaktır. Tavanının yüksek olması. Yani dört metre falan tavanı var. O yüzden e, katılsana oğlum. <laughs> Katılsana, niye katılmıyorsun?
Ee, evet, olmazsa olmazdır bizim ee, şey.
Olmazsa olmaz değil sanki. Ya bu çocuk var ya kamera görünce oynuyor ya. Geçen gün bana dedi ki kanka senin evinin en güzel yanı tavanın yüksek olması. Çok ferah gösteriyor evini.
Evet evet, ferah ferah.
Ha.
Gerçekten ferah bu arada.
Bu alandan başlayayım. Kapıdan girdik. Maral şu an benim ha?
Nereden çıkıyoruz? Çıkış nereden?
Çıkış da buradan.
Okey.
<laughs> Ya.
<laughs>
Neyse. Konumuz o değil. Şimdi Instagram'dan takip edenler bilir bu dolabı nereden yaptırdım, ne yaptım, ne ettim. Bu arada bu açıklama kısmına hepsinin linkini bırakırım. Yaptırmak isteyen varsa fiyatlarını da yazarım. İsteyen yaptırır. Açıklama kısmında olacak yani evdeki eşyaların linkleri vesaire. Dolabı yaptırdık. Neden dolabı yaptırdım? Hem ayakkabılığım yoktu hem de arkadaşlar çamaşır makinesini banyoya koymamışlar. E, salona koymuşlar. Dolayısıyla burada çamaşır makinesi kötü gözüktüğü için ben buraya böyle, bu üç kapaklı mı oluyor?
Birkaç kapak.
Dört kat.
Birkaç kapaklı, mantıklı, sen zeki bir adamsın.
Evet.
Birkaç kapaklı hem ayakkabılık hem de çamaşır makinesini saklayacak bir bölme yaptırdım. Böyle bir portman, portmanto yaptırdım. Ee, üst tarafa yine Instagram'dan tabii şu an buraları görmeyin.
Evet.
Buralar şu an karışık. Hani ev turu çekeceğiz diye evet hani attık buraya her şeyi falan süpürgeyi.
Benim çantam falan var.
Normalde burada raflar vardı. Deterjanları koyacaktım ama Instagram'dan e, yine takip edenler bilir. Yani Instagram takipçilerim dedi ki buraya askılık yaptır. Misafirin geldiği zaman assın oraya montunu dedi. Yalnız şu an sizin en sinir olduğunuz şeyi mi yapıyorum acaba? Detaya giriyorum.
Ya evi göster kardeşim, bırak askılı. Geldik ayakkabılığımıza. Burayı da görmeyin. Üst kısım gözüküyor mu?
Ama görüyoruz.
Yapacak bir şey yok. Buraya da çantalarımı falan koydum işte, tuvalet kağıtlarını falan koydum. Üst bölümü düzenlemedim daha. Ayakkabılarımı hızlıcana koydum. Gerçekten çok yoruldum. Yani ben bu evi arkadaşlar iki haftada yaptım. Yani komple sıfırdan iki haftada yaptım. Diğer evden gelen eşyalar tabii ki de oldu. Televizyonum, televizyon sehpam, işte masa, sandalye, yemek masası, sandalyeler, koltuk vesaire ama o küçük işte yatak odası komple sıfırdan alındı. İşte buzdolabıdır, aynalar, bar masası vesaire hepsi sıfırdan alındığı için çok yordu ve çok hızlı bir şekilde yaptım bu arada. Kendimi de takdir ediyorum. Sen de et Maral.
Ediyorum.
Teşekkür ederim. Fuat, sen etmek ister misin takdir beni? Çok hızlı yaptığıma dair.
Ya ben seni takdir ediyorum. Neden biliyor musun? Bu dönemde gerçekten benim de korona olduğum döneme denk geldi ve gerçekten çok yalnız kaldın ama üstesinden harika bir şekilde geldin. Zevkli bir adamsın. Seni takdir ediyorum.
Geç kamerada görelim ya seni.
Ben kamera bozarım. Şu an ben bu görüntüyle evi bozarım. Bu saçlarımla.
Neden?
Ben bu eve şu an yakışmıyorum.
<laughs> Aşk olsun.
Ya. Fuat'cığım geç bu işleri.
Ama bak saçım.
Ya oynamayalım Fuat'cığım şimdi ya.
Yok valla şu an bozurum.
Ya neyse arkadaşlar, bana ekstra yorum gelir.
Bozul.
Sıkıntı yok.
Pantolon, pantolon.
<laughs> Ya Fuat saçmalama, sen ne kadar yakışıklısın, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Yok yok hayır ya. Vallahi onun için demek için yapmadım. Pasap.
Evet, bunu sen burada sevmiyorsun anladığım kadarıyla ama benim işime geliyor. Görüntü olarak evet hoş değil ama pratiklik olarak ben hemen çıkarken buradan ayakkabı çekeceğini kullanmayı seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar buraya ayakkabılarımı dizdim. Instagram'dan zaten göstermiştim. Girmiyorum detayına. Ya ben sizi aslında çok fazla sıkmak istemiyorum. Yani burada yaşadığım, bu cebelleştiğim bütün süreci aslında Instagram'dan ev diye bir öne çıkanlar ekledim. Orada zaten bütün sohbeti muhabbeti yaptık. Nasıl bir süreç yaşadım merak ederseniz de oradan izleyebilirsiniz. Yani bu buzdolabına bile gittim, spotçuya gittim, bilmem ne, bir dünya meşakkatli oldu benim için yani. Mutfağımız böyle mini bir mutfak. İki, iki gözlü bir şey var, e, ocağı var. Zannediyorum ki şey, hani buradaki binaların genelde bir artı bir olduğu için, ya bu binadaki daireler genelde bir artı bir olduğu için hani öğrenciye verelim, onlar çok yemek yapmaz zaten kafasıyla yapıldığını düşünüyorum. Ya da benim ev sahibim Çinli olduğu için yine Instagram'da takip edenler bilir. Cimri olduğunu da düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yapmamış. Klima falan, portmanto, ocak ocak hiçbir şey yaptırmamış yani adam. Sonradan ben yaptırdım. E, burada mutfak dolaplarımız var. Mutfak dolaplarını lütfen göster demişsiniz. <laughs> Instagram'dan sordum. Yani ama gösterdikten sonra bardağı on dakika anlatma demişsiniz. Burada kupalarım var işte. Şunları yeni aldım zaten. Yukarıda işte cam bardaklar var yine. Burayı açtığımız zaman e, Fuat'ın hediye almış olduğu e, çay bardakları ve benim ekstra aldığım çay bardaklarım ve rakı bardakları var. Yemek işte takımı vesaire var. Bir tane yemek takımım var. Bir tane daha almayı düşünüyorum ama. Bulaşık çıkarsa hani hemen yedek olsun diye.
Ha, orası da var.
Burada da tencere tavalar var. Okey miyiz buraya kadar?
Evet.
Gösterdim. Öyle anlatmadım. Yani bu, bu tencerenin hikayesini anlatmıyorum size. Bu tencere bana nasıl geldi bunu anlatmıyorum. Çok değerli.
Ama zaten bizim bu arada artacak onlar Uğur.
Ha bunlar artacak. Neden artacak? Bu masayı da neden alelacele aldık bu arada? Fuat'la biliyorsunuz Enişte Mutfakta serisi devam ediyor. Enişte Mutfak'ta çekeceğiz. Ve burada ışık inanılmaz güzel. Şöyle geçsene.
Anne ben seni arayacağım.
Bu masayı biraz böyle bu tarafa ortamıza alacağız. İşte üstündekileri kaldıracağız. Burada çok güzel mutfak videoları çıkacak. Hatta eğer şurası gözüküyorsa, gözüküyor ama oraya şey yaptırmak istiyorum aslında.
Gözüküyor.
Böyle enişte mutfakta Fuat'la biz ikimizin resmi var ya.
Aa.
Yapma.
Çok iyi değil mi? Ama şey video günlerinde koyacağız sadece oraya.
Çok iyi.
Yani o konsept burası.
Niye?
Ya hep orada durur mu o?
Dursun.
Ama neonlu falan bir şey böyle istiyorum ya. Tabela gibi, anladın mı?
Evet, evet, çok güzel. Bu arada gerçekten iyi fikir.
Değil mi? Yani siz de düşünüyorsunuz, yazarsanız sevinirim.
Vallahi çok iyi fikir.
Öyle bir şey düşünüyorum. Enişte mutfakta için burası çok güzel oldu. Masa da çok yeterli. Ne diyorsun ya?
İyi bir şey demiyorum. Bu çok iyi. Nerede aldın? Ha ben yapmıştım.
<laughs>
<coughs> Pardon ben yapmıştım bunu.
Dekoratif ürünleri zaten ya şimdi çok Instagram'dan takip edenler bilir diyorum. Arkadaşlar siz de YouTube'da eğer sadece YouTube'dan takip ediyorsanız Instagram'ı takip edin. Merak ediyorsanız bu konuları. Çünkü bunların hepsini oradan paylaşıyorum. Çiçeğim çok eleştirildi. Yani bunu beğenmediniz. Bunu buradan al dediniz ama arkadaşlar şu an bunu koyacak bir yerim yok ve bunu buradan aldığım zaman görüyorsunuz ki yani şu duvar inanılmaz boş duruyor.
Benim evde durur mu?
Gerçekten çok boş duruyor. En son şeye karar verdik. Koy şimdilik. Ne dedim?
Bende durur.
Tamam, ben buraya yerine bir şey aldığım zaman aklım aklımdasın.
Akar mı bana?
Bu kayalar.
Akar mı bana? Gerçek mi?
Bu kayalar.
Kayalar mı bunlar?
Gerçek değil, yapay.
Gerçek. Gerçek gibi.
Bunlar zaten eski evden geldi. Bunu Ikea'dan almıştık. Şu bıçak setini yeni aldım. Yine enişte mutfakta için. O kadar güzel ki anlatamam ama arkadaşlar stokları tükenmiş. Ama çok keskinler.
Yani Uğur bir yorum yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin.
Ee, çok sade. Özellikle bak bunu çok sevdim.
Hı hı.
Ve bununla çok güzel uyumuş. Ya bu evin havasını değiştirmiş bu arada.
O zaten bu, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu olmasaydı ben ev turunu çekemiyordum.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Yani <laughs> o kadar diyorum.
O kadar ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar bunun Fuat'ın videosunu izlemediyseniz Fuat bana ev hediyesi, bir dakika.
Hayır, estağfurullah olur mu?
Ya bir dur be.
Hayır.
Fuat e, bana ev hediyesi yaptı. Birazdan göreceksiniz zaten, çok güzel bir şamdan ve kül tablası yaptı. Bu komple pirinçten arkadaşlar, yani üç buçuk kilo falan bu. Ağır bir şey. Yani bunu nasıl yaptılar videoda izlerken şok oldum yani. Gerçekten çok büyük bir emek var. beş saat falan uğraşmışlar bu ikisi için sadece. O yüzden çok teşekkür ederim. Gerçekten evin en değerli e, objelerinden, dekoratif ürünlerinden bir tanesi oldu.
E böyle değerli bir insana da böyle değerli bir hediye ancak olurdu bu Uğur'cum.
Oynamayı biliyor.
Teşekkürler.
Pantonlarımız gözüküyor mu? Aynen. İşte
Bana...
Farklı duruyor.
olmuşuz bugün. Ha?
Evet.
Farklı mı duruyor?
Farklı
Çok güzel.
Uğur'un Uğur'un linkinden aldım.
duruyor.
Masayı zaten e, özel yaptırdık arkadaşlar. Dolapları yapan mobilyacı yaptı. Sandalyeleri Ikea'daki olan bir modelin aynısını ben Letgo'dan yarı fiyatına buldum. Çok da sıfır gibiydi zaten. Hala da öyleler yani, tertemizler. O yüzden gidip Serkan'la beraber almıştık. Okey, burası da tamam. Şimdi salona doğru geçeceğiz. Ama ya ters ışıkta kalıyoruz. Nasıl yapacağız acaba?
Ters.
O zaman yemek bölümünü gösterelim. En son orayı şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Ve geldik yemek bölümüne. Bu avizeleri de e, özel yaptırdık arkadaşlar. Yaptırdığım yere siz e, örnek veriyorum Pinterest'ten sağdan soldan bir görsel atarsanız size yapıp yapamayacaklarını ve fiyatını söylüyorlar zaten. Benim yolladıklarımın aynısını yapabildiler. Bu zaten kendi sitelerinde vardı. Bir de şurada avize var, onu da göstereceğim. Salonun avizesi var. Bu yemek masası, yani bu bölüm inanılmaz şık oldu bence. Bu masayı zaten eski evden biliyorsunuz. Eski evden geldi. Buraya bir bambu ağaç aldım. Ikea'dan saat aldık ve tablomuzu koyduk. Bu alan bence şık oldu. Sence? Çok güzel oldu.
Ben çok sevdim.
Sadece yani değiştirirsem e, koltuklar tüylü ya, bunların şeyini düzel, e, değiştirmek isterim.
Kılıfını.
Kumaşına.
Ha, kılıfını, kumaşını, ha, kumaşını, kumaşını değiştirmek isterim.
Dışını, kılıfını, kumaşını.
Şamdan'a söylemiştim zaten. Bunu da Fuat yaptı arkadaşlar. Mumları hariç. Şunu da gösterelim.
Cihat abiyle beraber yaptık.
Ha, Cihat abiyle. Ama videoyu izlerlerse zaten Cihat abiyle yaptıklarını görürler.
Esasında evet. Evet evet.
Geldik salona arkadaşlar. Burada ufak bir L koltuğumuz var. Bu koltuğun en sevdiğim özelliği açılabiliyor olması. Yani bir misafir geldiği zaman falan, burası bir artı bir olduğu için burada rahatlıkla iki kişi mesela yatabiliyor. Yani Serkan'la mesela bende kalsan, gerçi Serkan evlendi artık kalamaz da.
Alparslan gelse.
<laughs> Alparslan gelse mesela ikiniz burada.
Ya da biz kalma bizde garanti yani.
Yine Alparslan da gelse sen yine yapmazsın çünkü sen iki kişiyle yapmayı sevmiyorsun.
Yok.
Fuat gelse iki kişilik yerde tek başına <laughs> kalabiliyor arkadaşlar. O yönünü seviyorum. Yine mermer orta sehpamız burada. Televizyon ünitemiz ve televizyonumuzu da görüyorsunuz. Tablolarla beraber buraya da böyle bir alan yaptım. Burada da aynamız var. İşte gün içinde story motoru atarken bence güzel gözüküyor. Buradan paylaşıyorum. Ve buraya da böyle bir avize yaptırdık. Bunu da beğendiniz ama en çok yemek masasının üzerindekini beğenmiştiniz. Bana en çok şey sorusu geliyor. Neden perde almıyorsun? Perde takmayacak mısın eve? Perde eksik kaldı. Arkadaşlar perde almayacağım çünkü ya burası en üst kat ve benim önümde bina vesaire yok. Benim de dışarıdan kimsenin görebildiğini düşünmüyorum. Yani dürbünle falan, teleskopla falan mı bakması? Neyle bakması lazım? Dürbünle falan baksa da gözükmez.
O kadar hakaret etme kendine ya teleskop. Dürbün görürler.
Dürbünle gözükür mü evin içi?
Tabii şimdi teleskop biraz hakarete girer.
Niye hakarete girsin?
Yani o kadar mı uzakta?
O bambaşka bir yere <laughs> sen bambaşka bir yere çektin şu an. Evet.
Ya o kadar adam şimdi bak yaklaşık yedi sekiz kilometre ileride. Oradan da açıp bakıyorsa baksın artık, o adamın hakkıdır o kadar emek yani.
Doğru.
O da hakkıdır yani onun.
Doğru. Yani dürbünle bakmıyorsa arkadaşlar beni buradan kimse göremez. Fuat da diyor ki zaten oradan da dürbünle senin evleri de geziyorsa onun hakkıdır, göster diyor. <laughs> Böyle yani salonda böyle ufak bir salon arkadaşlar. Amerikan mutfak olmasını çok seviyorum. Yani şu bölümü, şu alanı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi dilerseniz banyoya, oradan da yatak odasına geçelim. Burası çok güzel olmamış mı, müze gibi?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten burası arkadaşlar müze gibi oldu. Ünlü ressamların işte tablolarını satın aldım. Burası yatak odası. Hemen yan tarafında ortak banyo. Yani bu evde ebeveyn banyosu yok. Tek bir banyo var.
Evet.
Şimdi oraya götüreceğim sizi. Banyomuz gay- gayet sade. Yani çok da doldurmadım. Lavabonun kenarlarına işte biraz böyle dekoratif ürünler vesaire koydum. Aynalı bir dolabımız var burada. İşte içlerine işte göstermeyeyim. Dağınık oralar. <laughs> Oraları göstermeyeyim işte. Erkek malzemeleri işte arkadaşlar onlar var. İşte jilettir, işte e, tıraş makinesidir vesaire. Çok öyle ekstra bir şey yok yani merak edeceğiniz. Duşakabinimiz burada. Bu da gayet yeterli. Çok ufak da değil, çok büyük de değil. Ve klozetimiz. Bu kadar. Yani banyoda ne anlatılır ki bilmiyorum. Yani arkadaşlar şu kokuları falan diye <laughs> yani bilmiyorum ne anlatılır. Erkek evi geziyorsunuz arkadaşlar. İşte burada tuvalet kağıtları, işte şeyler falan var. Ee, fön makinesi vesaire.
Aha.
Altta da onlar var. Gri, gri ve beyaz tonlarında yapmışlar. Çok seviyorum. Gerçekten gri rengini, hele ki şu mermerin rengini gerçekten çok seviyorum.
Başka burada anlatacağım bir şey yok ya, çıkalım. Burası yatak odamızın girişi arkadaşlar. Gayet iki buçuk metrelik bir dolap koydum. bir yetmiş beşe iki metre uzunluğunda, hatta iki on uzunluğunda bir yatak koydum. Buradan e, balkona da çıkabiliyorsunuz. Balkon zaten çok geniş. En son balkonu da göstereceğim. Salondan da yatak odasından da balkona çıkılabiliyor. Burada komodinim, yatak başımda işte saatlerim, parfümlerim vesaire. İçlerinde işte yine gözlüklerim vesaire var. Burada işte kışlık eldivenlerim, berelerim, atkılarım var. Ne alakaysa. Ve yatağım. Yatak Ikea'dan, Malm koleksiyonundan. Gözlüğü de çıkardım. Yansıyor çünkü. Çekmece, altındaki çekmeceleri ekstra alıyorsunuz. E, dolapları da Ikea'dan özel yaptırdık. Ikea'nın içinde böyle şey oluyor ya, e, ne derler? Yani sıra alıyorsun, özel dolap ölçülere göre özel dolap yaptırıyorsun. Raflarını kendin belirliyorsun vesaire. Biz bunu yaptırırken kapaklı yaptıracaktık ama aynalı kapak, yani burası daha geniş gözüksün diye aynalı kapak yaptıralım derken aynanın üç hafta sonra geleceğini öğrendik. Dolayısıyla kapaklarını yaptıramadık. O yüzden hatta şu alttaki çekmece bölümü boş. Neden boş? Çünkü kapaklı yaptırdığımız zaman e, şey telli çekmeceden koyulması gerekiyor. Ve e, telli çekmece de o gün yoktu. Hepsini beraber yaptırırız diye orası öyle kaldı. iki buçuk metre, yani bir metre, bir metre, bir de elli santimlik üç tane panelden oluşuyor. Ve askılıklar, raflarlar. Yukarıdaki hurçlar da aynı şekilde yine Ikea'dan alındı. Burası da böyle. Bu tablomuz da yine Guernica'nın tablosu. Bunu da yeni aldım, yeni astım. Yatağın başında böyle güzel tam bir erkek yatak odası oldu diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Maral?
Çok güzel olmuş. Ben ilk defa görüyor olabilir miyim? Yok.
Evet, sen ilk tam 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 tamamlamış haline.
Yok, dağınıktı biraz gerçi. Gördüm de geçen hafta. Yo, salı, salı günü.
Hmm. Gördün değil mi?
Gördüm ama dağınıktı biraz.
Gördün. Şimdi tabii ev turu için arkadaşlar özenle. Yani şu, inanır mısınız şunu bile ütüledim yani. Bu güzel gözüksün diye size. O yüzden videoya arkadaşlar like atmayı ve <laughs> abone olmayı unutmayın. Sadece beni ne rahatsız ediyor biliyor musunuz? Çekmeceleri göstereceğim. Ne kadar düzenli bir adam olduğunu göreceksiniz. Şu bavullar rahatsız ediyor. Yani burayı keşke üç metre yaptırabilseydim ama olmuyor. Yani burası kaloriferden dolayı üç metre yaptıramadım. Aslında üç metre oluyor ama kalorifer olduğu için olmuyor. Buraya bavullarımı koydum ve bunların burada renkli durması biraz beni rahatsız ediyor. Şu an sizi de rahatsız etmiştir ama koyacak bir yerim yok. Evi gezdiniz. Uğur şuraya kaldırsana dediğiniz bir yer varsa fikirleri açığım. O zaman çekmecelere geçelim. Şöyle kapatıyorum boxerlarımı.
Ha, <laughs> ben de çekiyorum, anlamadım.
<laughs> Ama <laughs> ama şey, çoraplarımı göstermek istedim.
<laughs>
Şu düzenleyicinin içine tek tek koyuyorum ya.
Tamam, göster hadi.
Şu biraz şey olmuş. Şunu aldım.
Çok iyi.
Evet, çoraplarımı göstermek istedim. İşte ikinci çekmecemde yine çoraplarım. Burada ama uzun çoraplarım. Onlar babet çoraplardı. Burada evde giymelik tişörtlerim. Aşağıda da e, spor şortlarım ve en altında deniz şortlarım var. Hızlı geçtim biraz ama tek tek şimdi ürünleri açıp göstermiyoruz. Zaten üzerimde gün içinde e, görüyorsunuzdur. Burada da günlük giyeceğim. İşte sweatshirtlerim, tişörtlerim, işte jeanlerim, jean şortlarım, eşofman altlarım vesaire. Hepsi burada. En çok giydiğim jeanleri de buraya astım. Aslında burada da jean var ama en çok en çok kullandıklarımı buraya astım. Zaten gördüğünüz üzere arkamda da görüyorsunuz. Çok fazla renk yok. Genelde siyah ve beyaz ağırlıklı. Çok fazla renk sevmiyorum. Yani ne bileyim renkli giyinmeyi sevmiyorum deyip bugün böyle giyindim. Neden? Çünkü hep siyah beyaz giyiyorum. Değişiklik olsun istedim. Balkonu da göstereyim. Hem Maral girişten de çeksin. Şu an biraz karanlık olmuş olabilir ama hani bu açıdan da yani girişi de görmüş olun. Burada bir büyük camımız var. Komple tavana kadar. Bir de yan tarafta balkona giriş camımız var. Şu eşeğimiz, bunu da söyleyeyim. Diğer evden getirdim. Neden getirdim? Belki dedim ki size denemeli kıyafet alışveriş videosu çekerim diye, yanımda bulunsun diye getirdim öyle. Güzel olmamış mı? İyi, iyi düşünmemiş miyim?
Evet. Evet.
Belki çekeriz. Bu da balkonun kapısının girişinde duruyor. Neden? Çünkü balkona falan çıktım yok arkadaşlar. Şimdi terliklerimi giyip göstereceğim. Maral balkonun girişinden sen çekersin.
Çekebileceğim.
Evet. Sesim geliyor mu?
<laughs> Var.
İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Yani çok fazla aşağıda cadde üzerinde olduğu için e, trafik var. Burası Kağıthane bölgesi bu arada. Videonun sonuna doğru e, muhitten falan bahsedeceğim dedim. Böyle balkonu çok geniş. Gerçekten geniş. Buraya bir bahçe bahçe mobilyası mı denir? Bahçe mobilyası.
Balkon mobilyası.
Ha, bal, balkon mobilyası böyle ne bileyim işte masadır, sandalyedir ve vesaire bir şey alınabilir ama şu an kış geldiği için öyle bir hevesim yok. Çünkü burada kimsenin duracağı da yok. Bir de bu seste, yani bu seste burada oturur muyum onu da gerçekten bilmiyorum. Yani burada nasıl bir keyif yapılır bilmiyorum. Yani keyif yapmayı falan düşünen varsa çevremde balkonda bir keyif yapalım. Arkadaşlar düşünmeyin. Çünkü burada bu seste gerçekten keyif yapılmaz yani. Ee, böyle çıkalım buradan da. Balkon geniş. Şöyle. Kocaman balkon. Buradan da salona çıkıyorsun. Ve arkadaşlar ev turunun sonuna geldik. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Umarım sizi güzel misafir edebilmişimdir. Ee, evin kirasını en çok sormuştunuz. Ee, bu evin kirası arkadaşlar altı bin liraydı. Pazarlık ettim. beş bin yedi yüz elliye düştüler. Ben bu taraflarda oturmak istediğim için bu fiyatların altında bir ev bulamadım arkadaşlar. Ama yani bu fiyatların altında tabii ki de ev var. Ama hani işte güvenliği olsun, otoparkı olsun vesaire gibi benim özel isteklerim vardı. Ee, o yüzden de bu fiyatların altında e, bir sitede ev bulamadığım için buraya geçtim. Yani neden bu muhitte oturmak istedim de sorarsanız, ajansım buraya yakın olduğu için, onlarla sürekli irtibatta olduğumuz için mesela Maral'da mesela çat gelir misin diyorum, yakın, hemen gelebiliyor. Ama çok uzakta bir yerde otursaydım maalesef gelemeyebilirdi.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Niye sürünerek geliyor?
Ne bileyim.
Sürünerek geliyor.
Oğlum bizim mahallede dört bin liraya bize bulamadık.
Evet. dört bin liraya ev bulamadım.
Bak yemin ediyorum bizim mahallede bulamadık.
Bu videoyu illaki ev arayanlar falan da izliyordur. Siz de fiyatları üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Öyle bin beş yüz liraya, iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya apartman dairesi bile hani merkezi bir yerde kalmadı yani. Gerçekten kalmadı.
üç bin beş yüz liraya dedi ki kelepireye bulduk. Bana evi bir gösterdi.
Hı hı.
Evin salonun ortasında kolon vardı. Evin banyosunda su deposu vardı.
Direkt salonun ortasında. İşte.
Yani ama yani Fiyat olarak mesela evet yüksek rakamlar gibi geliyor ama bulamıyorsun abi. Vallahi iyi fiyata.
Yok.
Bir de bu arada sen bayağı sıkı pazarlık yapmışsın. Kim kimden iki yüz elli lira düşürür?
iki yüz elli düşmüş ya, dalga geçme. Ha, size bir şey söyleyeyim mi? Bakın size yemin ediyorum yedi bin liranın altında bulamadım. Ben bu arada altı bin lira deseydi okeydim. Yalandan bir zarfladım, kabul ettiler yani. Gerçekten bu böyle oldu. Ve ilanın yayınlandığı gün yakaladım ben burayı. Yok, bulamıyorsun.
Evet. Bulamazsın.
Mümkünatı yok, bulamıyorsun.
<laughs> Bulamazsın.
Yani altı bin beş yüz yedi bin liranın altında kiralık ev yok yani. O yüzden e, burası bana biraz şey oldu. Şans oldu yani.
Düşeş. Gerçekten düşeş.
Düşeş, gerçekten düşeş oldu yani. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Evi bitirdiğim için de çok mutluyum. Bu videoyu çektiğim için de çok mutluyum. Ev istediğim gibi olduğu için de çok mutluyum. Mutluyum. Öyle arkadaşlar, yani ilk defa çektim. Çok heyecanlıyım. Bir şeyleri detaylı anlatmamış olabilirim. Detaylı göstermemiş olabilirim.
Şey, tekrar çekeriz der misin?
Ee...
<laughs>
Göstermediğim bölümleri yoruma yazın. Instagram'dan göstereyim. O ev öne çıkanlar bölümüne eklerim, gösteririm, anlatırım diyeyim ve videoyu kapatalım.
Evet. Çok emek verdin. Güzel güzel günlerde otur mu denir? Ya da şöyle diyeyim ben.
Güle güle otur.
Güle güle otur.
Teşekkür ederim.
Ee, çok güzel anılar biriktir. Sana şans getirsin. İstediğin ve hayalini kurduğun her şeyi gerçekleştirmen için bir vesile olsun bu inşallah.
Amin inşallah. Arkadaşlar sizden de böyle güzel dilekler bekliyorum. Acımasız yorumlar yapmayın. Ne gibi? Ya orada o olur mu? Buraya. Ufak tefek şeylere takılmayın. Keyfini çıkarın. Hayırlı olsun diyeyim. Ben böyle düşünüyorum. Sen?
Fikirlere açıksın.
Tabii ki de açığım. Güzel eleştirilere açığım.
Ama demo, demotive, <clears throat> demotive olmasın diyorsun.
Evet. Anlayabiliyorsunuz siz beni. Hani o ele, olumlu eleştiriyle, ya olumsuz eleştiri de olabilir ama hani böyle art niyetli yazanlar var ya. Hani onlar o, o kişilerden bahsediyorum. Yapmayın şunu ya.
Neden, neden biliyor musun? Ben de uzatıyorum şurada ama şimdi burada bazı şeyleri görüyorsun ve çok ufak detaylar ya, hani bunlar çok basit gibi geliyor ama sen kısa zamanda bomboş bir şeyin içine kurdun ve çok kısa bir sürede bunu yaptın.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Şu dün aldığımız e, şey bile, o bambu ağaç bile en azından bizim bir saatimizi falan aldı onu hazırlamak etmek.
Bambu ağaç. Evet.
Emek var. İnsanlar da tabii yani yorumlarını yapacaklar ama eleştiri okey ama e, gömme, gö- bu ara gömmeseniz iyi olur. En azından bu ara.
Evet. Evet. Bu ara <laughs> bu ara.
<laughs> Sonra gömersiniz. Problem değil.
Öyle arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Güzel oldu değil mi Maral?
Evet.
Ha kardeşim?
Çok güzel oldu. Hem ev güzel oldu hem video güzel oldu.
Değil mi?
Maral da saçını yapmış, çok güzel olmuş zaten.
Saçımı mı yaptın?
Canlarım benim, iyi ki varsınız.
Karnı aç mı? Bir yemek ısmarlayayım.
<laughs>